Hepinize merhaba kardeşlerim. Bir de bir dakika. Arkadaşlar şuralardan çıkmam gerekiyor. Erişime izin ver diyoruz. Ve bugün Granny oynayacağız arkadaşlar. Oh, hiç hazır değilim. Mouse çalış. Şunu normal yapacağız. Sen burada kal. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama bir açayım. Flashlight, Lanert. Introya gerek yok. Başlayabiliriz. Şimdi oyunu arkadaşlar bilmiyorum. İkinci oynayışım falan şu anda bilgisayarda. O yüzden çok zorlanabiliyorum. Kaliteyi hiç beğenmedim. Mavi görünüyor uzak. Bak hala. Uzaktaki şeyler mavi görünüyor. Nefret ettim bundan. Bunu nasıl gösterebilirim size? Aa, görünmüyor mu? Nasıl alıyoruz? Okey, teşekkürler. Oğlum ne oldu? He. E ile alıyormuşuz. E nerede lan? <gasps> Abisi dur daha yani. Bu ne oğlum? Bu bizi hemen yakalayacak mıydı ya? Direkt odadan fırlayacağım ben. Ekran hala mavi görünüyor ya. Uzağa bak şimdi. Bunun neden olduğunu anlamadım. Oğlum var ya, grafikleri aslında da çok da kötüye benzemiyor. Ya nasıl gireceğim? Giremedik. Çık. Kesin geliyordur var ya. Gir şuraya. Of. Aa, bunu şöyle açıyoruz. Abi çok değişik. Ürperiyorum şu anda. Heh, bir de ne vardı ses çıkartacak sanki ya. Şimdi gelecek iki saat gitmeyecek burada. Oğlum ben çoğu tuşun da ne işe yaradığını bilmiyorum. Tuş mu? Ne tuşu lan? Türkçem bozuk, ne diyeceğimi de unuttum.
Granny abisi gözlerini gördüm, gözlerini gördüm. Granny abi gözlerini gördüm. Tamam, şimdi bu buraya gelecek. Bu arada sadece oyun olsun diye oynadığımı söylememe gerek var mı acaba? Varsa söyleyeyim, şu an hiçbir amacım yok. Çünkü bilgisayarda daha Allah bilir. Ya beni görmüş öf ya. Biraz git. Git. Yok. Abi. Lan. Bug'a girdi Granny. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tekrar ileri gidiyorum. Hadi abi, bu bizi sabaha kadar bekletir ki burada. Allah'ım. Gir şuraya. Bir de saf gibi yıktık oraları. Şimdi elimize almamız lazım. Nasıl use yapacağız? Şuna mı basacağız oğlum, ne yapacağız? Ya ben de hiçbir şey bilmiyorum. Neyse oğlum donuyor. Hayır, böyle bir oyun da donmaz ya. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmuyorsunuz. Teşekkür ederim. Burada bir şey vardı. Aynen. Arabanı şuraya çarpmayalım. Bir şey yok. Şurada shotgun parçası çıkıyor genelde. Çıkmadı ama. Oğlum inşallah yakınlarda değildir. Var ya, bir hoplatır bu beni. Oğlum şuraya gir. Oh, şu an bu arada hiçbir amacım yok. Oyunu öğrenince videosunu tekrar çekeceğim. Hangi oyunları istediğinizde yorumlara yazmanızı bekliyorum. Oğlum çıkamıyorum. Galiba takıldım ha. Acayip donuyor bu arada. Nedenini de biliyorum. altı gigabayt yerim kaldı. Hangi... Ay! Allah seni. Oğlum nereden duydun la? Abi tamam, yetti yetti. Ay tamam.
Yeter tamam oy. Arkadaşlar hangi oyunları izledi, istediğinizi yazın. Benden bu kadar arkadaşlar. Hadi görüşürüz.